Soğuk bir kış sabahıydı. Şehir karla kaplı, her şey sessizdi. Arda Kılıç kaybolmuştu. Tanınmış bir iş insanıydı. Hayır işlerine katkıda bulunuyordu. Ama bir sabah lüks malikanesinden iz bırakmadan kayboldu. Şehirde derin bir hüzün yayıldı. Duru, en ünlü özel dedektif, bu karmaşık davayı araştırmaya başladı. Arda'nın kaybolduğu geceyi inceledi. Tanıklar Arda'nın endişeli olduğunu söyledi. Evdeki dağınıklık dikkatini çekti. Bilgisayarında sadece bir tarih ve saat vardı. 00 23 03 12. Bu basit notun ardında ne gizliydi? Gece ilerledikçe Duru eski mentorunu Selim'i çağırdı. Selim evdeki detayları inceledi ve "Burada bir şeyler yanlış," dedi. Bilgisayar ekranında Arda'nın banka hesapları belirdi. Büyük para transferleri dikkat çekiyordu. Arda'nın eski iş ortağı Hakan'ın ismi ortaya çıktı. Hakan Arda'yı tehdit etmişti. Duru ve Selim Hakan'ın evine gitti. Evdeki sessizlik bir şeylerin yolunda gitmediğini hissettiriyordu. Hakan onlara bağırdı. "Ne işiniz var burada?" Duru, "Arda Kılıç'ı biliyoruz," dedi. Hakan kaybolmanın ardındaki gerçeği açıkladı. Arda yasa dışı bir kumarhaneyi ifşa etmeyi planlıyordu. Hakan korkuyla bir tuzak kurmuştu. Duru polisi aradı ve Hakan tutuklandı. Arda sağ salim bulundu. Duru bu davadan önemli bir ders çıkardı. Bazen kaybolanlar sadece fiziksel olarak kaybolmazlar. İçlerindeki karanlıkla da kaybolurlar. Her gizem yeni bir hikaye ortaya çıkarır.